Dijidemi gelişmiş ödev verme seçenekleri ile öğrencilerin öğrenim deneyimlerini iyileştirirken, öğretmenlerin de zaman verimliliğini artırır. Bu seçenekler arasında yer alan WebZ kitap ve kitaptan ödev verme işlemlerinden bahsedelim. WebZ kitaplara tıklayarak, yeni kaynaklara erişim sağlıyor ve eğitim sürecinizi zenginleştiriyorsunuz. Bu adım, size daha fazla öğrenme materyali sunarak hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı olur. Burada sizler için tanımlanmış olan WebZ kitapları indirerek, akıllı tahtada rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kitaplar sekmesine geçerek, mevcut tanımlı kitaplarınıza ulaşabilirsiniz. Tanımlanan kitapları gözden geçirebilir ve ihtiyaçlarınıza uygun kaynakları seçebilirsiniz. Bu, öğrenim deneyimizin merkezinde yer alıyor. Kitaptan ödev ver seçeneği ile ilerleyerek içerisinde yer alan testlere ulaşabilirsiniz. Gelen ekranda hem testleri hem de bu testlerin dijitalleştirilmiş detaylarını göreceksiniz. Bu kılavuzu tamamladıktan sonra, öğrencilere kitapta yer alan testlerde uygulamalı çalışma fırsatı sunuyorsunuz. Bu, öğrenmeyi pekiştirmek için etkili bir yöntemdir.